Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Bugün otobüs oyunu oynayacağız. Umarım videomu beğenirsiniz. Hazırsanız videomuza geçelim. Öncelikle ayarlara girelim. Ayarlarda arkadaşlar böyle yukarıda kontroller falan filan var. Şimdi geçelim oyunumuza. İlk önce böyle bakıyoruz. Böyle bir sürü araba var arkadaşlar. Neyse biz otobüsümüzle devam edelim. Ve arkadaşlar ilk burada zaten üstte yazıyor. City yazıyor. Yani şehir. Şuradan hava döngüsünü falan ayarlayabiliyoruz. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda başladık. Şimdi görüyorsunuz böyle otobüsümüz. Grafikler falan güzel bence. Otobüsümüzün kornası var. Ondan sonra işte kapıları açabiliyoruz. Neyse, öncelikle şöyle bir kameraları da göstereyim sizlere. Kameralar böyle iç kamera var. Şöyle var, şöyle var. Tam 6 tane var arkadaşlar. Biz şimdi sürelim. Sinyal verelim. Mesela arkadaşlar kırmızıda geçtiğimizde şurada yukarıda 0 XP'miz var. XP kaybediyoruz. Eğer XP'niz sıfırsa zaten kaybetmezsiniz. Şimdi geldik durağa arkadaşlar. Açalım kapıları. Arkadaşlar buranın kamerasını da ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi yolcuları aldık arkadaşlar ve gidelim. Kapıları kapat abicim. Ve bitişe geldik. Bitti arkadaşlar. Birinci bölümü hızlıca tamamladık. Bakın görüyorsunuz XP kazandık. Şimdi ikinci bölüme geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda ikinci bölüme de geçtik. Şimdi hazırsanız yine başlayalım. Direkt birden 5'e geçtik. Şöyle bu kamerada oynayayım bir de. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz mu? Kapıyı açtık. Yolcular bindi. Evet arkadaşlar, şu anda bu yolcularımızı da aldık. Şimdi bitirelim. Bunu da bitirdik. Tam tamına 24 XP kazandık. Neyse arkadaşlar, videom bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.